Sen de bedava Robux kazanmak ister misin? Attığım videolara ilk yorum atanlara ve en güzel yorum yazanlara bedava bir şekilde Robux atıyorum. Yapman gereken kanala abone ol. İzlediğim bu videoya like atma. Herkese tekrardan selamlar dostlar. Bu videomda arkadaşlar sizlere gerçekten bedava Robux taktiğini söyleyeceğim ama gerçekten bu taktik çok basit arkadaşlar. Hani Roblox'taki en kolay bedava Robux kazanma yöntemini söyleyeceğim arkadaşlar. Ciddi ciddi bu taktik çok basit. Hani direkt arkadaşlar gelip de buraya işte yalan atıyorsun demeyin, clickbait demeyin. Harbi gerçekten arkadaşlar en kolay Robux kazanma yöntemlerinden birisi. Bu arada şu atmış olduğum bu taktik size beş yüz k Robux veriyor videosu da gerçek, hani o videoyu da izlemeyi unutmayın. O videoda bayağı güzel. Onda da bayağı kolay bir taktik veriyorum. Bu videoda arkadaşlar çok kolay bir taktik vereceğim. Ama ondan önce arkadaşlar ama ondan önce arkadaşlar Discord'umuza gelip burada aktif olmayı unutmayın. Gerçekten çok güzel bir ortam var arkadaşlar. Buraya gelip işte selamlar, nasılsınız falan bir şeyler yazmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok mutlu olurum. Mesela ben buraya geldim, selamlar falan yazıyorum arkadaşlar ve şunu söylemek istiyorum. Burada arkadaşlar günlük çekilişler diye bir oda var. Buraya gelerek sizler de bedava Robux kazanabilirsiniz günlük çekilişler odasından. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi isterseniz hızlıca taktiğimize geçelim. Arkadaşlar taktiğimiz çok basit ancak ondan önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bak merak ediyorsunuz bakalım bizim taktiğimiz ne diyorsunuz? En kolay bedava Robux kazanma yöntemi ne diyorsunuz arkadaşlar? Neredeyse en kolay yani. Arkadaşlar buradan home kısmına geliyorsunuz. Size yorumlarda ve e, açıklama kısmında vermiş olduğum linkten arkadaşlar görmüş olduğunuz bu oyuna girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu oyun yüzde yüz benim oyunumdur. Her şeyi bana ait arkadaşlar. Tüm map'i falan bana ait. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi de zaten yeni tanışma oyunu yazıyor. Bu oyunu açıklama kısmından ve yorumlar kısmından kesinlikle ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar taktiğimiz şu şekilde. Bu oyuna geldikten sonra şuradaki oyna butonuna basıyoruz gençler. Ama arkadaşlar oyuna girmeden önce buradan oyunu favorite'ınıza almanız gerekiyor Robux kazanmak için. Favorite aldıktan sonra oyuna like atmanız gerekiyor gençler. Şu şekilde çok basit. Like atıyoruz ve favorite'ımızı alıyoruz. Sonra oyuna girebiliriz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde oyunumuza girdik. Oyunumuz böyle bir oyun, gayet güzel bir oyun arkadaşlar. Oyunumuza girdikten sonra arkadaşlar girdiğiniz oyunda en aktif olana Robux veriyorum arkadaşlar. Kesinlikle oyun bana ait, bu yüzden güvenebilirsiniz. Şu şekilde anlatayım. Arkadaşlar mesela örnek olarak siz bu oyuna girdiniz. Burada arkadaşlarınızla konuşabilirsiniz. Mesela selam yazdım ben. Mesela selam yazdım, enter'ladım. Gördüğünüz gibi yukarıda çıkıyor işte. Yine arkadaşlıklar edinebilirsiniz. Ve arkadaşlar eğer oyunda on dakikadır, yani on dakikadan daha fazla durursanız arkadaşlar oyunda Robux kazanabilirsiniz. Ve arkadaşlar oyunda en aktif olana, yani mesela ben şu an oyuna girdim ve oyunda en aktif kalan kişiyim. Herkes giriyor oyuna, ben de en aktif kalan kişiyim. Arkadaşlar Discord'umuzdan bize ulaşıyorsunuz ve biz de sizlere arkadaşlar eğer kanıtlarsanız Robux'unuzu veriyoruz. Şimdi arkadaşlar oyuna giriyoruz görmüş olduğunuz gibi. Oyunda arkadaşlar bir süre kalmanız gerekiyor. Yani örnek olarak arkadaşlar en aktif kalmanız gerekiyor. Mesela Onun dışında mesela arkadaşlar oyunda yirmi dakika kalabilirsiniz, on beş dakika kalabilirsiniz. Bu şekilde oyunda kalmanız gerekiyor. Yani oyunu destekleyip Robux kazanmak amacıyla oyunda bu şekilde kalabilirsiniz. O sırada sıkılmayın diye arkadaşlar sizlere parkurlar yaptık. Gördüğünüz gibi bu şekilde parkurlarla oynayabilirsiniz. Hani gördüğünüz gibi arkadaşlar sizler sıkılmayın diye parkur da yaptım buraya. Burada kurallar da var. Zaten tanışma oyunu adından görmüş olduğunuz gibi. Yani oyunda en aktif kalan arkadaşımıza Robux atıyoruz arkadaşlar. Oyuna geliyorsunuz, işte sohbet ediyorsunuz, parkur yapıyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar oyunda aktif kalırsanız, yani aslında en aktif demeyelim de yine, yine en aktif kalırsanız Robux kazanabilirsiniz. Ancak hani birazcık olsun da aktif kalırsanız arkadaşlar Robux kazanabilirsiniz. Biz zaten Discord'dan duyuracağız. Aktif kalan arkadaşlarımız bize yazsın dediğimizde bize yazacaksınız arkadaşlar. Ve size birebir ekran açarak Robux'unuzu atacağız arkadaşlar hep birlikte. Yani ben Robux'u atacağım arkadaşlar hepinize. Sadece oyuna girip aktif kalmanız gerekiyor. Oyunda işte selam yazabilirsiniz. Burada bir park alanı var arkadaşlar. Buraya gelebilirsiniz. Hemen göstereyim. Şöyle şu alana gelip buradan çıkıp arkadaşlar şu şekilde şuraya hemen çıkalım. Buraya çıkıp işte bunlardan şu an gördüğünüz gibi buradaki salıncaklara binebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar oyunun sayfasında store kısmında Radyo Game Pass'i ve V I P Game Pass'i var. Bunlar arkadaşlar sizlere chatte tag veriyor. Mesela e, e, adınızın yukarısında V I P gözüküyor. V I P alırsanız. Radyo ise arkadaşlar oyunda müzik açmanızı sağlıyor. Herkes müziğinizi duyabiliyor. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada bu oyun bir kampanya boyunca sürecek. O yüzden hızlı olup oyuna hemen girmeyi unutmayın. Yani bir süre boyunca bu devam edecek. Sonrasında zaten bu sizin keyfinize bağlı olacak girmek. Yani Robux vereceğim şey birazcık hızlı olacak. O yüzden herkes hemen oyuna girsin. Gerçekten çok basit yani arkadaşlar. İnanılmaz basit bir şekilde oyuna girerekten, aktif kalaraktan Robux kazanabilirsiniz. Peki diyorsunuz ki oyuna girdik, aktif kaldık, sonra ne yapacağız? Arkadaşlar ben bir gün belirleyeceğim. Aktif kalan arkadaşlarınıza Robux atacağım o gün. Zaten herkese Robux atacağım. Sizler de kanıtlayacağım yani sizlere de Robux attığımı. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımı takip edip videoya like atmayı unutmayın. En son videoma gidip de izleyebilirsiniz. Gayet güzel bir video oldu o da arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.